Bir kültürün zirveye yürüyüşü işte Hüseyin Baş Karate Spor Kulübü'nü özel kılan en temel unsur tam olarak budur. Aile sporcu antrenör üçgeninin sağlam, doğru ve samimi bir şekilde kurulmuş olması. Birçok kulüp önce başarıyı hedefler, ardından birlik ve beraberlikten söz eder. Hüseyin Baş Karate Spor Kulübü ise önce bir aile olmayı başarmış, önce bir kültür inşa etmiş, madalyalar da bu sağlam kültürün doğal bir sonucu olarak kendiliğinden gelmiştir. Henüz yeni kurulmuş olmasına rağmen katıldıkları hemen her turnuvada kürsünün zirvesinde ya da mutlaka kürsüde yer alan kulüp, bu istikrarlı yükselişini Anadolu Karate Ligi'nde taçlandırmıştır. Dört etaptan oluşan Anadolu Karate Ligi final müsabakaları sonunda genel klasman şampiyonu olarak büyük bir başarıya imza atan Hüseyin Baş Karate Spor Kulübü, artık spor camiasında ciddi şekilde konuşulan bir marka haline gelmiştir. on dokuz altın, on sekiz gümüş ve yirmi dört bronz madalya ise yalnızca birer rakamdan ibaret değildir. Bu tablo, başarının tabana yayıldığını, her yaş grubunda üretkenliğin sağlandığını, en önemlisi de planlı, programlı ve sürdürülebilir bir yapının kurulduğunu açıkça göstermektedir. Bu başarının sahadaki en büyük tamamlayıcısı ise tribünlerdeki örnek aile duruşudur. Turnuva boyunca ailelerin yalnızca kendi çocuklarını değil, kulübün tüm sporcularını kendi evlatları gibi sahiplenmesi, maç kazananı da kaybedeni de aynı yürekle alkışlaması, bu kulübün ruhunu ve dayanışma anlayışını en net şekilde ortaya koymaktadır. Bu güçlü birliktelik, sporculara yalnızca moral değil, güven, cesaret ve sorumluluk duygusu da kazandırmaktadır. Bu yapının merkezinde ise şüphesiz Hüseyin Baş yer almaktadır. Hüseyin Baş Hoca, sporcularına sadece bir antrenör olarak değil, aynı zamanda bir öğretmen, bir ağabey ve bir veli şefkatiyle yaklaşmaktadır. Maç kaybeden sporcularını dahi dimdik ayakta tutarak, üzülmemeleri gerektiğini anlatması ve bir sonraki müsabakaya daha güçlü çıkacaklarına inandırması, onun karakterini, eğitimci kimliğini ve insan yönünü en net şekilde ortaya koymaktadır. Bugün ulusal arenada kürsüye adını yazdıran Hüseyin Baş Karate Spor Kulübü'nün, yakın gelecekte uluslararası turnuvalarda da aynı kararlılık ve inançla kürsünün en tepesinde yer alacağına olan inancımız tamdır. Bu başarı yolculuğunda emeği geçen tüm sporcuları, fedakar aileleri ve başta Hüseyin Baş Hoca olmak üzere tüm teknik ekibi gönülden tebrik ediyorum.